Elazığ'da TÜMSADER'in düzenlediği etkinlikte sağlık çalışanları bir araya gelerek hem yaşanan sorunları dile getirdi hem de sağlıkta şiddete dur demek için bestelenen şarkıyı seslendirdi.
TÜMSADER tarafından sağlık çalışanları için bir etkinlik düzenlendi. Etkinlikle unutulmaya yüz tutmuş müzikleri hatırlatmak ve sanatçı Durmuş'un sağlıkçılar için bestelediği şarkının tanıtımını yapmak ve sağlık çalışanlarına yönelik şiddete tepki göstermek amaçlandı. Programda konuşan Tüm Sağlık Çalışanları Derneği Başkanı İlhan Şen, yetkililere seslendi. Sağlık çalışanlarının birçok hizmetten faydalanamadığını dile getirerek haklarının teslim edilmesini istedi.
Birçok kurumun misafirhane ve kamp yapacak kamp yapacak, ailesiyle zaman geçirebilecek, dolayısıyla iç içe rahat nefes alabilecekleri alanları varken akşama kadar öve öve bitiremeyen, bitirilmeyen sağlık çalışanların bu imkanlardan faydalanabilecek alanların mevcut olmaması ne akla ne mantığa ne de vicdana uygun değildir. TÜMSADER Başkanı olarak sağlık çalışanların nefes alacağı, stres atabileceği, sevdikleri ile vakit geçirebileceği alanların yapılması bir mükafat olmaktan ziyade haklıya hakkını teslim etmekten başka bir şey değildir.
Konuşmanın ardından sanatçı Yunus Durmuş, sağlık çalışanlarına yönelik şiddete dur demek adına bestelediği şarkıyı seslendirdi.
Siz sağ olun, var olun. Üzgünüm ben artık ebedi bir kulum. Üzgünüm ben artık ebedi bir kulum.